Bratislava Kalesi'nin girişine geldim. Kalenin bahçe girişi tam arkamda gördüğünüz kapı. Bakın arkamda da kalenin bir kısmı görünüyor. Şurada görünen yoldan şehir merkezinden isterseniz yürüyerek gelebilirsiniz. İsterseniz 203 ve 207 numaralı otobüslere binerek hemen şu arka taraftaki durakta inip buraya yürüyebilirsiniz. Ben otobüsle geldim. Çünkü şehir merkezinden buraya dik bir yokuş var arkadaşlar. Yani o yokuşu çıkmak özellikle yaz aylarında biraz zor. Şimdi arkamdaki ana kapıdan girdik ve hemen giriş avlusu burası. Şurada yukarıda biraz gözlem kulesi gibi bir yer var. Oradan daha yüksekten şehri görebilirsiniz. Ama manzara burada efsane. Gerçekten Bratislava'nın görebileceğiniz en güzel manzarası olabilir. Hem UFO köprüsünü görüyor hem diğer iki köprüyü daha görüyor. Ve Tuna Nehri'ni çok net görebiliyorsunuz aynı şekilde. Karşı tarafı da öyle. Diğer tarafta kalenin çimen bahçesi var. Daha böyle düzenli olduğunu düşünüyorum oranın buraya göre. Ama burada da tabii şehir manzarası daha net görülüyor. Sarayın içine girdik artık. Bir yetişkin için ücret tam 10 euro. Eğer çocuk varsa 2-3 euro daha ekleniyor ona. Öğrenciler için de şu anda ücret 7 euro civarında. Arkamda sarayın ana giriş kapısı var. Müze olan tarafını göreceğiz önce. Kalenin içinden şimdi çıktım ve dışarıdan görüntüsü içinden bence çok daha iyi. Yani gelirseniz boşu boşuna 10 euro vermeyin. Ben verdim ve içim acıdı. Gerçekten 10 euro az bir para değil. Ama bahçesini gezmek, binayı dışarıdan görmek çok daha keyifli. Çünkü içerideki müze alanı sadece yeni modern sergileri kapsıyor. Zaten videolardan gördüğünüz gibi. Hani ben biraz daha böyle yaşam alanı, mutfaklarını vesaire göreceğimi düşünmüştüm. Ya da böyle yemeği nerede yediklerini, işte giyinme odalarını falan. Çünkü bazı kalelerde onları görmek mümkün oluyor Slovakya'da. Ama Bratislava Kalesi'nde 18. yüzyıldan sonra bir yangın çıkmış ve yangında çoğu şey zaten yok olmuş. O yüzden sadece müzik holdeki işte büyük akordeon, org vesaire duruyor. Ama onun dışında hani böyle yatak odası grubu, yemek grubu falan yok. Yani çok fazla görülecek bir şey yok.
Burada görülen sergiler zaten şehir merkezinde de görebileceğiniz sergiler olduğu için bence benim fikrim 10 euroyu buraya vereceğinize çevre bir yerde manzara gören bir restoranda yemek yiyin, daha mantıklı olur. Açıkçası önerim bu olabilir ama kale genel olarak çok güzel ve gezmek için en az 2-3 saatinizi ayırmanız lazım. Çünkü hem bahçesi hem çevresi hem binanın içi gerçekten çok detaylı. Ben o kadar detaylı gezmememe rağmen bu kadar zaman sürdü. Buraya geldikten sonra yokuş aşağı yürüyerek yine Old Town tarafına, şehir merkezine inebilirsiniz. Çevredeki kiliseleri de görebilirsiniz. Ben oraları gezmeyeceğim için size bugün göstermeyeceğim maalesef. Bratislava Old Town'da çok tatlı bir pazara geldim. Burası kapalı bir pazar ama çevrede yaşayan insanlar, yani diğer köydekiler, farklı şehirdekiler yaptıkları ürünleri gelip burada satıyorlar. Ben de biraz önce birkaç hamur işi aldım denemek için. İşte kruvasanlar var, peynirli ve etli birkaç farklı hamur işleri var. Çok güzel görünüyorlardı. Biraz onlardan deneyeceğim. Bir de doğal bir bal aldım. Aşırı lezzetli görünüyor. Niye bilmiyorum ama böyle bir doğal görüntüsü vardı. Hani Türkiye'deki gibi fabrikasyon gibi gelmedi bana. Bir onu denemek istedim. Ve birkaç tane de peyniri deneyeceğim. Ben bayılıyorum böyle köy işlerine. Hani daha doğal yapılıyor gibi geliyor. Çok katkı maddesi olduğunu düşünmüyorum. Zaten buradaki marketlerdeki ürünlerde bile çok katkı maddesi yok. Üstüne bir de doğal ürünlerde daha az olacağını düşündüm. O yüzden aldım. Hemen Old Town'un arka kapısında kalıyor burası. Görebilirsiniz. Ben şimdi telaffuzunu yanlış söylemeyeyim size. Buraya gelirseniz eğer Bratislava'ya geldiğinizde yöresel ürünler bulmanız çok kolay olur. Bugünkü rotamız Devin Kalesi. Devin Kalesi'ne Bratislava'nın merkezinden 29 numaralı otobüsle geliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü başka otobüsler <laughs> gelmiyor. Şu an yanımdan geçenler bana gülüyorlar <laughs> farklı bir dilde konuştuğum için. Çünkü Türkçe burada çok yaygın bir dil değil. İlk defa duyuyorlar ve her zaman soruyorlar sen hangi dilde konuşuyorsun falan diye. Neyse. Devin Kalesi'nin şu an alt tarafındayım. Birazdan yukarıya çıkacağız. Yukarıdan da size göstermeye devam edeceğim. Ama otobüsle indikten sonra yaklaşık 1 kilometre kadar yürümeniz gerekiyor buraya. O yüzden hazırlıklı gelin. Şu an Devin Kalesi'nin içindeyiz. Kalenin giriş ücreti kişi başı 6 euro. Bu 6 euroları alıp işte çevredeki düzenlemeleri yapıyorlar. Çünkü bahçe gayet düzenli ve bakımlı bence. Arkamda kaleyi görebilirsiniz. Şimdi yukarı doğru tırmanacağız. Devin Kalesi 5. yüzyıldan kalmış. Ben şu an öğrenip şok oldum. Çünkü daha böyle 1800-1700 yıllar falan zannediyordum. Ama bayağı 5. yüzyıldan kalmış. Hatta bunu da 5. yüzyıldan kalan oksitlenmiş bir ekmek kalıntısı bularak anlamışlar. Çünkü tam tarihi belli değilmiş. İki tane nehrin kesişiminde olduğu için ve iki farklı ticaret yolunun tam ortasında olduğu için dönemin en büyük ve en önemli kalelerinden birisiymiş Devin Kalesi. Ama Napolyon buraya geldikten sonra kalenin büyük bölümünü parçalamış maalesef ve o parçalardan kalan alan gördüğünüz alanlar aslında. Sonrasında restorasyon falan yapılmış ama yine de ilk görüntüsünü koruyamamışlar maalesef. Şimdi Mavi Kilise'ye geldik. Aslında buranın adı Elizabeth Kilisesi. 2. yüzyıldan kalma bir kilise burası ama dışındaki bu mavi duvarlar ve mavi camlarından dolayı yıllardır Mavi Kilise deniyor. Şehrin tam göbeğinde, buraya çok rahat ulaşabilirsiniz. Ama maalesef içeriye giriş yasak, sadece dışarıdan görmekle yetineceğiz. Biraz önce giriş yasakmış dedim ama şansımıza içeride bir düğün vardı. Düğün için fotoğraf çekimine çıktı gelinle damat. Hatta şu an hatta arkamdalar. Biz de o fırsattan istifade hemen arkadan içeriye girdik ve içeriği görmüş oldum ve size de göstermiş oldum. İçerisi güzel ama hani Slovakya gelenlerin mutlaka gidin dediği kadar bence ihtişamlı değil. Daha güzel kiliseler ve katedraller vardı burada. Ama renginin mavi oluşu tabii diğer kiliselerden ayırıyor burayı.
Ve bugün de Slovakya'nın bir başka şehri olan Trnava şehrindeyiz. Trnava, Bratislava'ya trenle yarım saat uzaklıkta. Bu arkamda gördüğünüz yol Trnava'nın meydanına çıkıyor. Bugün hava inanılmaz güzel, güneşli ve inanılmaz sakin. Muhtemelen hafta sonu buradaki insanlar çevre şehirlere gidiyor. Aile yakınlarını ziyaret etmeye vesaire. O yüzden şu an sokaklar çok boş. Biraz da saat erken oluşundan kaynaklı. Saat çünkü şu an 12 ve sokaklar bize kalmış durumda. Görüyorsunuz havayı. İnanılmaz güzel. Şimdi Küçük Roma olarak adlandırılan Trnava'yı gezeceğiz sizinle. Küçük Roma diye boşuna demedim. Görüyorsunuz arkamda büyük bir bazilika var. Hangi bazilika olduğunu daha bilmiyorum. Ama yaklaşık 20 dakikadır bu çan çalıyor. Bütün şehir şu an bu çanı duyabiliyor. Zaten küçük bir şehir burası. Şimdi onun içine girmeye çalışacağız. Şimdi bir başka kiliseye geldik ama bugün cumartesi olduğu için neredeyse bütün kiliseler kapalı. Pazar günü ayin için açıyorlarmış. Cumartesi de belli başlı yerler sadece ibadet için açılıyor. Bizim gibi böyle turistlere girişe izin verilmiyor. Ama içleri çok güzel. Yani İstanbul'daki kiliselerle kıyaslanamaz bile. Çünkü yani işlemelerinden işte içindeki ekipmanlara kadar, bak yine bir çan sesi geldi. Her türlü fark ediyor yani Türkiye'deki kiliselere nazaran ve burada zaten kilise, katedral, bazilika diye ayrımlar var. İçindeki o ekipmanların büyüklüğüne, binanın yapısına göre değişiyor tabii bu yapılar. Ben bu konuda çok bilgi sahibi olmadığım için şimdi anlatamayacağım. Ama Trnava'ya geldiğinizde gerçekten bir Vatikan'da göreceğinizden çok daha fazla kilise görebiliyor olacaksınız. Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi burası Slovakya'nın küçük Roma'sı olarak adlandırılıyor.